Perspektiflerde de önemli farklılıklar var. İYİ Parti açısından sizin öncelikleriniz ne olacak? 15 Mayıs sabahı ekonomiyi mi önceleyeceksiniz? İç politikada birazcık huzurumuz, tansiyonun düşmesini mi önleyeceksiniz? Veya çok tartışılan göçmen <coughs> politikasını mı daha üst sıralara taşıyacaksınız? Ne olacak öncelikleriniz?
Şimdi bizim İYİ Parti olarak farklılıklarımızdan birisi, Genel Başkanımız başta olmak üzere bu partinin bütün teşkilatları, üyelerimiz, gönül verenlerimiz bu sistemin gelmemesi için büyük gayret gösterdiler. Ta 2016 10 yılından itibaren esasında bu İYİ Parti'nin dokusunu oluşturan, temelini atan bu kadrolar bunun çabası içerisinde oldu. Çünkü ülkemiz hızla bir kutuplaşma ikliminin içerisine getirildi. Ve maalesef %50 artı 1 baskısıyla tescillenen bu sistemin ağırlığı milletimizi nefes alamaz hale getirdi. 50 artı 1'i alabilmek için her şeyin mübah sayılabildiği bir siyasi iktidar portresi. Yani şimdi Hüdapar konusu mesela. Çok gerçekten milletimizle, vatandaşlarımızın da bize sorduğu sorulardan bir tanesi. Şimdi bu baskı vatandaşımıza da yayıldı, kutuplaşma. Ben buna zehirli kutuplaşma diyorum. Bu dil bütün insanlarımıza, bütün kesimlerimize yayıldı ve artık insanlarımız bana şunu söylüyor gittiğimiz yerlerde. Ya ben kardeşimle konuşamaz hale geldim. Birbirimize şüpheyle baktığımız bir iklim. Biz burada nasıl üretim yapacağız? Nasıl gençlerimizi olması gerektiği gibi yetiştireceğiz? Nasıl dünyaya rekabet edebilir bir ülke olarak çıkacağız? Bakın Batı ile ilişkilerimiz, Doğu Batı arasında çok önemli bir sentez noktasıdır Türkiye Cumhuriyeti. Maalesef bu denge kaçırıldı. Şimdi Türkiye son 20 yılda 530 yaklaşık milyar faiz ödemesi yaptı. Şimdi faizden bahsediyorlar.
Evet.
Çok ciddi plansızlık ve denetimsizlikle Türkiye bir kutuplaşma ikliminin altında insanlarımız artık nefes almak istiyorlar.
Cari açık.
Ve bizim seçim beyannamemizdeki ana başlıklarımızdan bir tanesi saygılı Türkiye, adil Türkiye, nitelikli Türkiye ve güçlü Türkiye. Özellikle saygılı Türkiye'den ifademiz ve kastımız şudur. 15 Mayıs sabahı hiçbir insanımız ötekileştirilmeyecek. Aytunç Bey.
Evet.
Bunda kararlıyız.
Yani o kutuplaşmayı ortadan böyle bitireceksiniz, kaldıracaksınız.
Ortadan kaldıracağız. Hiçbir şekilde bir intikam duygusu, hiçbir şekilde bir rövanşist iklim bunun yaratılmasına izin vermeyeceğiz.
Ömer Çelik, grup AKP sözcüsü o da dedi ki Demokrat Parti yargılamalarını hatırlattı. Meral Akşener'in adil yargılayacağız dedi.
Size de adil olacağız ifadesini hatırlatarak.
Çünkü size de adil olacağız dedi. Ve oradan da Sayın Çelik dedi ki Yassıada'yı anımsatıyor bize. Bunu nasıl okuyorsunuz? Yani şimdi Yassıada'yı mı söylediniz siz? Yani böyle bir cümle mi kurdu Sayın Akşener?
Bunlar siyasetin maalesef milletimizin istemediği yönleri. Bu şekilde polemiklerle ülkemizdeki bu ağır gerçekleri, sorunları örtmeye çalışıyorlar ama örtemiyorlar. Dikkat ederseniz siyasi iktidar da artık milletimize heyecan veremiyor. Biz bunu çok net bir şekilde sahada görüyoruz. Ve Genel Başkanımızın oradaki ifadesi adil Türkiye'nin bir tezahürüdür. Sizler geçmişte bu hassasiyeti gözetmediniz. Kimi davaların sözcülüğüne soyundunuz vesaire. Başka uygulamalarla bu ülkenin vatansever insanlarını bir potada değerlendirmek suretiyle onlara adil davranmadınız. Ama biz böyle yapmayacağız. Biz bir tartışmalı meselede dava konusu olabilecek bir konu vuku bulduğunda adalete asla müdahale etmeyeceğiz. Yargıya asla müdahale etmeyeceğiz. Hukuk neyse, kanun neyse bu uygulanacak, bunun çabası içerisinde olacağız. İşte o ifadenin altında yatan asıl mesele budur. Bu Sayın
Buradan nasıl Yassıada anlaşılıyor peki?
onu Ömer Çelik Bey'e sormak lazım.
Evet, yani baktığınız zaman Türkiye'de bir iklim var.
Bakın Alkış Bey, bak
Yani o iklim
iklimi ben size söyleyeyim. Çok kısa bir süre önce bizim İstanbul İl Başkanlığımız kurşunlandı.
evet. Yakından takip ettim ben de o süreci, evet.
Evet, siz de hatta gelip gözlem yaptınız alanda, ben sizi gördüm. Şimdi böyle bir durum karşısında olayın bütün detaylarının araştırılıp devletin ilgili kurumlarının, başta siyasi iktidarın bu sözcülerinin, temsilcilerinin milletimize bu güven algısını ortaya koyması gerekirken biz suçlandık.
Kurşun atan sizmiş gibi oldu.
Neden bizim adeta <laughs> yani kurşunların neden atıldığını sormak suç oldu.
Provokatif olmakla, evet.
Ve Genel Başkanımızın o grup konuşması ortaya çıktı biliyorsunuz.
Orada da ciddi bir eleştiri vardı. Yani mermi atıyor, mermi atıyor Sayın Akşener için.
O mermiler nedir biliyor musunuz? O mermiler mesela Ankara'nın orta yerinde katledilen genç bir vatansever akademisyene atılan kurşunlardır.
Sinan Ateş'ten bahsediyoruz.
Sinan Ateş'ten bahsediyorum.
Oraya geleceğiz, evet.
O kurşunlar milletimizin iradesini hiçe sayarak terör örgütleriyle masaya oturma dahil olmak üzere verilen, yürütülen o çözüm sürecinde vatanseverlerimize, askerlerimize atılan kurşundur. O kurşunların her birisinin bir anlamı vardır.
Genel Başkanımız bir anne. Anne şefkatiyle bu ülkenin sorunlarını inşa etmeye çalışan, çözmeye çalışan bir insan. Ama maalesef siyasi iktidarın bu anlayışının ancak bu tür bir ifadeyle ortaya konulması gerekiyordu. Bu da zaten milletimiz tarafından anlaşıldığı kanaatindeyim. Ve hala bize atılan kurşunların ne olduğu ortaya çıkarılamadı.
Şimdi onu soracaktım. Yani ben o kurşun meselesinde sanki bir el bu işin durmasını istedi. Bir açıklamalar oldu. Bekçi açıklamalarını yaptı. İktidara yakın bir kanalda. Kendi ifadesiyle iktidara yakın kanalda yaptığı ifade arasında büyük çelişki var ayrıca.
Evet.
Geldi mi bu arada, çiçek alıp ziyaret etmek istediğini söylemişti Sayın Genel Başkanı.
Sayın Akşener'e çiçek alıp ziyaret etmek istiyordu vesaire.
Geldi mi acaba? Ya da bir
Yani
Yok.
girişimde bulundu mu?
siz bunun peşini bıraktınız mı ya da siz ne yapıyorsunuz bu konuda?
Hayır.
Çünkü o kurşun meselesinde çok soru işareti var.
Tabii ki. Yani bizim hukuki süreç devam ediyor. Hakkımızı arayacağız elbette. Partimizin yetkili avukatları takip ediyorlar süreci. Ancak bir ortada gizlilik yürütülüyor karar. Dolayısıyla biraz zaman alacak bu. Fakat çok fazla değil artık 14 Mayıs'tan sonra bunun ne olduğu ortaya çıkarılacaktır.
Hızlanır mı diyorsunuz hukuki süreç 14 Mayıs'tan sonra?
Yani birçok konu var esasında böyle ortaya çıkacağını düşündüğümüz.
Ya öyle bir şey ki gizlilik dedi Kürşat Bey. Bugün Serdar Akinan gözaltına alındı.
Altına alındı, evet.
Şu anda herhalde devam ediyor süreç.
Evet.
Bir
Savcılıktaydı en son, evet.
iddialarda bulunan bir kişi hakkında kişiyle görüştü. Röportaj yaptı. Ve denildi ki halka yanıltıcı bilgi yayma suçlamalardan biri bu. Ve işte devlet büyüklerini teröre hedef gösterme vesaire. Bu dosyada da gizlilik hemen alındı. Gizlilik kararı.